Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile tekrar karşı karşıyayız. Şimdi ben size Gate nokta i o borsasının daha önceki videolarında çalışma alanlarını ve kampanyalarından ziyade kullanım alanlarının güzelliğini anlatmıştım. Şimdi bir kampanya yapmışlar arkadaşlar. Bu kampanya ile ilgili bilgi vereceğim ve bu kampanyanın aslında nasıl bir işleyiş yapabileceğini size bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi kampanyanın detayı şu arkadaşlar. Yeni kullanıcılar, yani yeni kullanıcılar ve mevcut kullanıcılar için bir şey yapmışlar. Yeni kullanıcılar arkadaşlar Gate nokta i o borsasına kayıt oldukları zaman para yatırdıklarında anında, yani spot hesaplarına para yatırdıklarında üç kat indirimden yararlanabilir ve yani kazanabilme şansları var ve bin beş yüz U S D T ve V I P ikiye kadar uz-, uzatabilirler, kazanabilirler ya da bu şeyi, ödülü. Mevcut kullanıcılar ise iki bin U S D T'ye kadar işlem ödülü ve ek bir V I P seviyesi alabilirler arkadaşlar bu yapacakları işlemlerden. Şimdi arkadaşlar bunun detayını hemen verecek olursak arkadaşlar bu nasıl güzel bir kampanya. Diyelim ki net yatırma tutarı yüz dolar yatırdınız, yeni kullanıcısınız, yüz dolar yatırdınız. üç yüz U S D T vadeli işlem kuponu V I P ikiye kadar deneme şansı. Yani V I P ikiye bir aylık deneme verecekler. Şimdi ben bu V I P ikiyi niye önemsiyorum? Size söyleyeyim bunu arkadaşlar. Ve gelinen noktanın hemen alt segmentlerinde okuyacağım. Ee, şimdi arkadaşlar bu V I P seviyeleri startup projelerinden tutun da alım satımlardaki indirimlere kadar birçok şekilde size avantajlar sağlıyor arkadaşlar. Gidip bak bu, burada mesela ikinci seviye var arkadaşlar. iki yüz iki yüz U S D yatırdığınız zaman bu, e, ya U S D T yatırdığınız zaman altı yüz U S D T vadeli işlem kuponu, V I P iki bir aylık deneme alıyorsunuz. Bu aldığınız V I P iki deneme arkadaşlar startup airdrop projelerinde arkadaşlar size bir şans vermiş oluyor. Ne şans vermiş oluyor? Normal bir kişinin alacağı, ücretsiz alacağı para miktarını, coin sayısını arttırma şansı yaratıyor size, tamam mı arkadaşlar? Bunu bilmeniz lazım. Bunları bildiğiniz zaman bu borsalarda daha iyi işlemler, sirkülasyonu ya da iyi çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi, e, arkadaşlar bir diğeri de arkadaşlar bu V I P sekiz seviyesi. Yani bunu nasıl yapacaksınız? Bu ben bu şimdi bu öbür kampanya detaylarını size afişinde paylaşacağım alttaki butonda. E, hem benim referans linkim hem de buradaki yapılan kampanya detayını paylaşacağım. Şimdi burada arkadaşlar e, diyelim ki e, V I P sekiz artı iki bin U S D T'ye varan ödül kazanmak için işlem hacmini tamamlayan veya günlük olarak dağıtılacak ödülleri alan e, şey, e, kapsamlar neler arkadaşlar? elli bin U S D T'lik bir işlem harcı yaptınız diyelim. E, bunların da detayları elli bin, yüz bin, üç yüz bin, yedi yüz bin, bir milyon iki yüz bin U S D T karşılığı, e, işlem hacimlerinin bedava alabileceğiniz kapsamları var. yüz U S D vadeli işlem kuponu, V I P iki bir aylık deneme, e, bu, bu, bu şekilde bir şekilde da-, detay vermişler arkadaşlar. Şimdi buradaki detayda şöyle bir şey daha size aktarmak isterim. Para yatırım ve anında üç kat indirimde yararlanın ve bin beş yüz U S D T ve V I P iki deneyimiyle sahip olun. Ödüller günlük olarak dağıtılıyor arkadaşlar bu ödüller. Ee, etkinlik sırasında belirlenen iş ortağının referans linki üzerinden kaydolan, kaydolan, yani benim referans linkim üzerinden kaydolan, kimlik doğrulama tamamlayan ve net yüz U S D T yatıran yeni kullanıcılar üç kat indirim avantajı elde edebilirler arkadaşlar. Bakın bu detayı unutmayın. Ne kadar çok para yatırırsanız maksimum bin beş yüz U S D T ödül ile, e, o kadar yüksek indirim hakkı kazanırsınız bu detayda. Güzel bir kampanya yapmışlar arkadaşlar. Ben bunu neden bu borsayı size devamlı örnekleme vererek size anlatmaya çalışıyorum? E, bu borsa arkadaşlar gerçekten gelişen bir borsa. Bakın gelişen bir borsa. Dünyadaki bütün böyle batılı devletler, e, işte doğulu devletler, e, bütün görebileceğiniz bütün ülkelerde çalışma sirkülasyonu yapmaya çalışan, mücadele veren ve çalışkan bir borsa. Ben geçen bir, e, şeyini görmüştüm. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu borsa bir, e, başvuru yapmış. Burada da artık çalışma sirkülasyonu yapmak istiyorlar. O nedenle ben Gate nokta i o borsasının ileriye dönük olarak ilerleyişini ve, e, çalışma şeyini, sistemini çok beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle uygun bir şekilde piyasada iyi işleyişler yürütmeye çalışıyorlar. Bu anlamda ben bu borsayı bir şekilde kendi çapımda desteklemeye çalışıyorum. Neden bunu kayıt şey yapmak istemiyorum? Hani buradan bir gelir elde ettiğim değil. Kampanya detaylarını size veriyorum ki faydalanın diye. Anladı, anlatabildim mi arkadaşlar? Buradan herhangi bir şekilde bir şekilde bir menfaat ya da farklı bir şeyimiz yok. Buradan size bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Bu anlamda Gate nokta i o borsasının bu kısmını çok iyi analiz edip, inceleyip, uygulayıp, kayıt olup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.